Aa, bu ses nereden geliyor böyle? Aa, bu sen kimsin? <laughs> Sen ne böyle balonları aldın üstüne koydun? Yaramaz. Yaramaz. Ne yaptın sen böyle? <laughs> Sana ne oldu böyle? İçinden çıkamıyorsun. Ne oldu böyle? Ya kimsin sen? Bebek mi oldun sen yine? Sen yine bebek mi oldun? Yat yat. Yat. Sana süt vereceğim. Yat. Yat. Yat yat. Yat. Evi dağıtmışsın zaten. Yat. Yat, sana süt vereceğim. Süt vereceğim sana. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Allah Allah, nereye gidiyor bu ya? Bak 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 bak. Burada sen park mı buldun kendine? Kaydırak buldun. Ama önce sütünü içmen lazım. Sütünü iç.
Bu aşık.
Süt yok. Bu evde süt yok. Ne yapalım? Sen büyüdün. Ah! Senin tabletin mi var?
Ay bu boğlak.
Boyama yapıyorsun. Kaydıraktan mı kayacaksın? Oo, burada çok güzel oyuncaklar var. Baksana. Çok güzel oyuncaklar var. <laughs> Nereye geldin sen böyle? Sen yaramaz bir bebeksin. Sen yaramaz bebeksin. Bak oraları karıştırıyor. Allah'ım, nereden gördün onları? Ama bırak onlar, patlak balondur, dur. Patlaktır.
La,
Patlamış balon onlar.
la, hayır.
Ama şişirebilecek misin onu ağzına? Git pompamızı getir o zaman. İçeriden pompamızı getir, şişirelim onunla.
Kam.
Öyle. Ne yaptın öyle yarama? Arkadaki bebeğe baksana sen bir. Yani arkadaki bebeğe baksana, kim bu? Allah Allah, ne garip bir şey bu. <laughs> Yaramaz kız. Allah'ım, evin her tarafını dağıttın yine. Tabletim var. Oo, bunda balon şişiriyoruz değil mi? Nasıl buldun balonları sen hemen? Allah, hiç durmuyor bu bebek böyle ya. Ne biçim bebek bu? Her şeye saldırıyor. Her yeri kurcalıyor bu çocuk. Her yeri kurcalıyorsun. Oo, yazı tahtan da varmış. Tahtan da birazcık oynayabilir miyim ben? Buraya yazılar çizeyim mi?
Bak bana bak.
Bakayım, neredesin? Yaramaz kız. Neredesin? Oradan da bakayım sana, neredesin?
Hadi böyle bak.
<laughs> Oo, nasıl kaydın öyle? Nasıl kaydın öyle?
Tabii ki kaldım.
Tabletin kırılırsa ama.
Bak. Hadi bak.
Neredesin sen? Zehra. Zehra beni bulamaz ki. Neredesin? Bak. Alttayım ben. Ben buradayım. Haha. Beni göremezsin ki. Buradayım. <laughs> Ya sen git yatağına yatsana, sen bebek değil miydin sen? Sen bebek değil miydin? Ha, burada bunun oyuncakları var. Oo.
Hadi bak.
Zehra.
Hadi bak. Tabii ki kar.
Tableti mi kaydırıyorsun? Ay kırıldıysa. Hii, kırıldıysa ne olacak tablet?
Kırıldı.
Tab kalemin nerede onun? Orada, tamam. Bak ben şimdi ne kaydıracağım ama bak. Bak. <laughs> Aa, oyuncaklarım var oralarda hep. Çam ağacım var. Çok güzel.
Kalbi belki.
Neredesin? Nereye gitti yine? Aynada bir şey görüyorum ben ya. Ne geliyor oradan öyle? Ya sen nasıl bir çocuk çıktın sen? Hani beni bebeğim diye kandırmıştın. Burada oyun oynuyorduk. Ya bu kim? Bu kim? Allah Allah. Sen bebek değil miydin biraz önce? Şimdi maske mi taktın kendine? Kay bakalım. Kay. Zehra'sın sen. Hep kaydırdın mı onu? Aa. <laughs> Ne yaptı? Annesine mi sarılacak şimdi bu? Annesine sarılacak. Anne kuzusu çünkü o. O bir anne kuzusu değil mi? Ne oldu? Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Aa, skuterim var. Balonun da var. Sosis balon. Çok mu mutlu oldum? Skuterını süslesene balonlarınla. Ne yapacaksın şimdi? Kaydırak mı? Sen çok seviyorsun kaydırakları. Çok seviyorsun kaydırakları. Gel bakalım. Allah'ım ters kayacak ya. Ters kayacak. Sen beni bebeğim diye, sen beni küçüğüm diye kandırıyorsun ama sen ters kayabiliyorsun buradan. Kay bakalım. Allah Allah. Kay. Allah'ım nasıl kaydı bu ya? Nasıl kaydı? He. Saklan. Buldum seni. Buldum seni. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun yine? Allah'ım yani. Allah'ım. Çocuk yerinde duramıyor. Ben de içeri gideyim o zaman. Bulaşıkları yıkayayım ben de. Nerede bu ya? Şuradan görebilir miyim acaba bunu? Oradan bunu görebilir miyim? Ne yapıyorsun orada? Gizli gizli bakayım, onu takip edeyim ben. Haha, beni korkutacak ama onu ben kameraya çekiyorum ki görmüyor beni o. Neredesin? <laughs> Tamam ben gidiyorum, ben gidiyorum. <laughs>
Dedim, dedim.
Gel, gel. Hey bebek. Hey bebek, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Tablette karalama mı yapıyorsun öyle?
Bak.
Aa, hepsini doldurmuşsun. Bebek, balonlarım var burada. Bebek bak. Ne var burada? Bebek. Gelmeyeceğim. Geleceğim. Seninle oynayacağım ben. <laughs> Oynayacağım seninle. Oynayacağım seninle. Gel buraya. Bak bakayım. Dişleri çürümüş mü? Allah Allah. Tamam, başka bir oyun vereyim sana şuradan. Dur. Dur sana başka bir oyun vereyim. Şunu vereyim sana. Bak. Mavi bir oyuncak. Ona oyuncak verdim. Sevdi oyuncağı. Şimdi ben buna ne versem acaba? Aa, küçük bir bebek. İster misin? Oo, bu oyuncağı da sevdi. Şimdi ben buna ne versem, ne versem? Kesinlikle bunu çok sevecek. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok sevdi bu. Peki şimdi ben bu kıza ne versem? Bunu da çok beğenir bence. En sevdiği şey. Zehra, hazır mısın şimdi? Tamam mı? Bak şimdi burada bir sürü oyuncaklar var, tamam mı?
Ben bir sana
Tamam ama bilmiyorum hangisi çıkarsa artık. Şimdi bu kalemle
ben, ben iki isterim.
bilmiyorum artık hangisi çıkarsa. Şu kalemi açamadım. Tutsana ucundan, açalım şunu be. Tut ucundan açalım şu kalemi be. Tut ucundan. Heh. Kalemi de bitirmiş. Getir buraya gel. Şimdi kapat gözlerini. Kapattın mı gözlerini? Hangisi çıkarsa. Şuraya bir yazacağım. Şuraya iki. Hangisini seçerse. Kapattın mı gözlerini? Şunu ikiye koyayım, görmez. Ağlamak yok ama, tamam mı? Hangisi çıkarsa. Bir mi iki mi?
İki.
İki de bilgisayar var, tablet. Al bakalım. Aferin sana, kazandın.
Bu.
Bunu kaybettin.
Bu.
O bir. Dur dur. Bunun silgisini de silelim bunu. Sil bakayım. Sen bunu siliyordun ya, sil. Hı. Sil onun silgisini. Şimdi bana bak.
Ben yapı.
Şimdi bilgisayarını al bakayım kucağına. Bilgisayarı kazandın artık.
Ben yapı, ben yapı.
Tamam, bilgisayarını al artık kucağına.
Adım.
Şimdi bilgisayarı kazandın, tamam mı? Şimdi kapat gözlerini bir daha.
Bak.
Bu sefer buraya iki yazacağım. Şuraya bir yazacağım. Sakın açma gözlerini. Buraya bir tane böyle bir oyuncaktan koyacağım. Bir tane de buraya toka koyacağım. Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? İki mi? O zaman bu oyuncağı kazandım.
Benim kokam yok.
Bunu kaybediyorsun çünkü bu birdeydi.
Benim kokam yok.
Ama ne yapayım, sen ikiyi seçtin.
Benim kokam yok.
İkiyi seçtin.
Aa.
Alamazsın ikisini de, öyle, öyle oyun yok.
Aa. Aa, benim olsun.
İkiyi seçtin Zehroş.
Bu bozuk.
Bozuk değil.
Tokayı mı aldın? Ya böyle çok oyun bozanlık yapıyorsun.
Benim olsun.
Oyun bozanlık yapıyorsun. Kapat gözlerini, tamam kapat. Kapat gözlerini, tamam mı?
Bana bu çekil. O ne?
Kapat.
Bu bu.
Bir mi iki mi? Bir mi iki mi? Bak orada. Bir mi iki mi? Hadi karar ver.
Bir.
Bir de oyuncak var. Aç gözlerini. Oyuncak. Bunu kaybediyorsun. <laughs> Mutlu oldu. Kapat gözlerini şimdi. Tekrardan gözlerini kapat. Bir mi iki mi? Bir mi iki mi söyle?
Bu bir. Ama iki. Bu, bu.
Bir mi iki mi?
Bir.
Bir de bu küp vardı.
Aa!
Onu kazanıyorsun.
Şey bu, bu çok kötü.
Bunlar burada kaldı.
Bu sana çok kötü. Bu, bu sana boyca kaç. Bu, bu.
Hadi kapat gözlerini hadi.
Bu benim bu çekil.
Kapattı mı gözlerini? Hmm. Bir kalem bir top. Bir mi iki mi?
Kim?
İki de top var.
Ah. Hayır.
Kalemi kaybediyorsun. Elveda, görüşürüz.
Ah.
Üzüldü buna birazcık.